Premium Disney yüzüncü Yıl özel serisi. Bu araçlar çok güzel. Yani araçlar güzel değil ama hani ikonik araçlar olduğu için almak istedim. Şimdi isterseniz incelemeye geçelim. Evet, serinin ilk aracı Mickey Mouse'un aracı. Citroen Type H. Yani bu araçlar incelenecek bir araç değil ama içinde bir içi güzel gözüküyor ama içi açılmıyordur muhtemelen. Araçlar ağır ve premium. Mickey Mouse. Bu güzel bir araba. İkincisi Deco Drive, Drive. <laughs> Evet. O araçtan. Önleri aynı gözüküyor sanki. Biraz yani. Bunda Citroen var, bunda yok. Bu böyle eski klasik hava arabası var. Bu fantastik bir araba gibi duruyor ama emin değilim. Neydi bu? Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler neydi? Panik Kardeşler ve Yedi Prenses. Pamuk Prenses ve Atak Kardeşler. Neyse, saçma sapan şeyler. bin dokuz yüz Chevy seksen beş Chevy Astro, Astrovan. Okuma yazmayı unuttum galiba bugün. Bunun camları yeşil yapılmış. Ee, yani ekstra bir detayı yok. Çok da güzel değil. Aslan Kral. Hani dediğim gibi bunların asıl amacı hani Mickey Mouse, Pamuk Prenses. Evet. Ufak bir kaza yaşandı. Tripod düştü. Kazayı hallettim. Tekrar sizlerleyim. Nerede kalmıştık? Hani bunların işte film araçları olması zaten ikonik. Ee, en güzel arabalardan birisi bence bu. Hem oyuncak hikayesi hem de Highway Hauler. Bunun da Beatles'lı olanı vardı. Birebir aynı araç. Aynı ağırlıkta böyle bir araç. Ama oyuncak hikayesi güzel gerçekten. Bu da Dream One X G W. Bu da Kayıp Balık Dory ya da Kayıp Balık Nemo'daki Dory diyelim. Artık hangisi için koydular bilmiyorum. Ama ben bu araçları çok incelemeye gerek yok yani. Çok marka araçlar değil zaten. Ama videoda şöyle gözükmüyor. O yüzden biraz daha şöyle yapalım. Falan filan. Aman bozuldu. Neyse. Böyle. En çok Mickey Mouse'u ve oyuncak hikayesini beğendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ol. <laughs>